15 dakikamız, ilk 15 dakikamız başladı. Başak Kuzakçı, tarihçi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Doktor öğretim üyesi Marmara Üniversitesi'nden aramızdasınız. Teşekkür ederiz. Şimdi tarihe baktığımızda Antik Çağ'dan Sümerlere, oradan Mısır'a ve hatta Orta Çağ'ın tamamında hep hırsızlık vakaları ortaya çıkmış. Ali Bey de az önce mülkiyetle ilişkisini kurdu aslında biraz bu kavramın. Yani insan neden elindekiyle yetinmez diyoruz ya. Mal hırsızlığı, fikir hırsızlığı, emek hırsızlığı var. Neler çalmışız geçmişte?
Aslında Ali hocamızın söylediği çok önemli bir nokta. Çünkü bizler baktığımızda bunu bir kategorize etmemiz gerekiyor. Birincisi bireysel hırsızlık dediğimiz husus başka bir durum.
Hı hı.
Bireysel hırsızlığın tarihi dönemine baktığımızda ise mülkiyet kavramı oluşmadan önce daha çok öç almak ve ferdi unsurlar için bunların yapıldığını görüyoruz. Fakat mülkiyetin ardından ise ceza kanunlarına yansıyacak şekilde karşımıza çıkıyor. Örnek vermek gerekirse sadece bu tek tanrılı dinler içerisinde değil, Çin'deki hırsızlıklar için Konfüçyanizm öğretilerinde bile karşımızda.
Hı hı.
Diğer taraftan mülkiyet kavramı ile beraber artık 12 levha kanunlarına da yansıyacak şekilde bir şekilde hırsızlığın artık bir bedeli olması gerektiği hususu son derece tarihte karşımıza çıkıyor.
Hı hı.
Kimi zaman bunlar burada da ikiye ayrıldığını görüyoruz aslında tarihe baktığımızda. Birincisi şahsi bir hırsızlık mı, devlete karşı yapılan bir hırsızlık mı?
Hı hı.
Çünkü buna göre cezalar da değişiyor. Kimi zaman bu cezalar misliyle ödemek olurken kimi zaman ölüm cezasına kadar gidebiliyor. Şöyle bir örnek vermek gerekirse ki Türk tarihinde sıklıkla karşılaştığımız bir unsurdur aslında bizlerin. Orada biz biliyoruz ki at çalmanın cezası ölümle karşılanan bir durumken herhangi başka bir şey çalmanın cezası o dönemin ceza koşullarına göre bazen 700 sopaya kadar çıkabiliyor.
Hı hı.
Hapishane kültürü olan uygarlıklar için bunlar zindanlara kadar da gidebiliyor. Ya birçok aslında değişkenliğin söz konusu. Fakat hırsızlığı sadece bireysel bazda baktığımızda farklı bir yere ulaşırken bir de bunun devletsel ve emperyal kısmına bakmak gerekiyor.
Ona gelmeden önce bireysel bazda birkaç sorum var çünkü.
Elbette.
Mesela geçmişte örnek verecek olursak insanlar birbirlerinin bireysel bazda nelerini çalmış? Hayvanlarını, değil mi?
Özellikle hayvanlar.
Yiyecek içeceklerini, kumaşlarını evden çalmışlar.
Elbette. Elbette.
Başka neler çalmışlar ve onların cezaları çünkü var, el, uzuv kesmek gibi, idam gibi.
Evet, şu şekilde özetleyebiliriz aslında. Evet, idam gibi de. Ağırlıklı olarak aslında hayvanların ve buna benzer şekilde yine aslında tahıl ürünlerinin çalındığını çok erken dönemlerde görüyoruz. Fakat daha sonraki dönemlerde 4. yüzyıldan sonrasında özellikle İpek Yolu ticaretiyle beraber kervanların ve emtia ürünlerin, pahalı ürünlerin çalındığını görmeye başlıyoruz. Elbette bunların cezaları var ama bu cezalar hususunda dini kaynaklı unsurlar da çok enteresan. Mesela Tevrat'ta yenilen bir hayvanın çalınması hususunda direkt cezasının ölüm olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Ama İncil'de buna benzer bir durum söz konusu değil. Veya İslamiyet öncesi cahiliye dönemi Arap tarafına baktığımızda öç alma şeklinde bunların devam ettiğinde, İslamiyet'ten sonrasında ise kısasa kısas veya misliyle bunun ödenmesi gerektiği hususunda birçok öneri karşımıza çıkıyor.
Hı hı. Hı.
Aslında her toplumun ve çalınan unsurun ne olduğuna bağlı olarak cezaların verildiğini söylemek lazım. Fakat sizin de az önce ifade ettiğiniz gibi bunlar aslında şu şekilde söyleyebiliriz.
Hı hı.
Sizde olmayan, diğerinde fark ettiğiniz ve bir şekilde ya ekonomik ya da sizin şahsi unsurlarınızı tatmin edecek unsurlar olması gerekiyor.
Hı hı.
Ya bir şekilde ya egonuzu besleyen bir ürün veyahut bir taş, ki erken dönemlerde biz doğal taşların da çok kaçırıldığını biliyoruz.
Hı hı.
Lapis lazuli gibi, amatist gibi, bununla beraber turkuaz, Türk taşı veya yeşim taşı gibi bunların devletler arasında krize dönüştüğünü de görüyoruz. Bugün itibariyle artık bunlar elmaslar olsa da.
Değil mi?
Yani o yüzden aslında ya sizin şahsi olarak besleyen bir unsurun olması lazım veyahut ekonomik olarak besleyen bir unsur olması lazım. Buna göre de cezalar değişkenlik gösteriyor.
Peki hadi o zaman geçelim bir kültüre, bir dile, bir toprak parçasına göz koymaya.
Evet.
Bu arada bir tek şey söyleyebilir miyim abi?
Buyurun.
Bu ateşi çalmış Prometheus değil mi?
Hmm.
Bir de böyle bir şey var
<laughs>
Evet.
yani. O ateşi, güç.
Evet, evet.
Hanımefendinin anlattıklarında ihtiras ve güç de devreye giriyor. Bir de tanrısı var hırsızlığın. Hermes. Aynı zamanda ticaret ve iletişimin de tanrısı.
Aynı zamanda hırsızlığın, aynı zamanda iletişimin.
İletişimin, efendim ticaretin ve hırsızların tanrısı Hermes.
Değişikmiş.
Yani o zaman bu hırsızlık meselesi soyut anlamda da çok boyut kazanmış vaziyette. Tam oraya geçiyordunuz herhalde.
Gerçekten öyle. Ben evet biraz şuna geçiyordum. Daha böyle sömürgecilik üzerinden.
Hı hı, hı hı.
Yani bir kişinin, milletin toprağını, vatanını çalmak, dilini çalmak, bir şekilde kültürünü yok ederek onu da çalmak, o da herhalde bir başka boyutu hırsızlığın.
Hı hı. Kesinlikle öyle. Aslında bunların temel yapısında yatan şey güç. Bilgi güçtür. Bilgi eşittir güç.
Evet.
Eğer bu bilgiyi elde edebilirseniz o zaman sembolik olarak da siz güçlü bir yere oturmuş olursunuz. Devletlerin bölgeler üzerindeki sömürgecilik faaliyetlerinin kökenlerinde yatan unsur da bu. Çok güzel bir yerden başladınız aslında, kültür dediniz. Tam olarak biz Avrupa'nın batı merkezli bir şekilde sömürgecilik faaliyetlerinin Rönesans ve reform sonrasında başladığını görüyoruz. Eskiye atıfla eskideki bilgiyi ortaya çıkarma çabasıyla ve bu bilgiyi çıkarma çabaları esasında doğuda yatan bir kaynağı fark ettiklerini görüyoruz. Ve onun akabinde ise eğer bilgiye kim sahipse aynı zamanda o güçlüdür.
Hı hı.
Tabii bunun yine alt segmentleri var. Bir, ekonomik süreç.
Hı hı.
İki, sembolik olarak aslında gücü elinizde bulundurabilmeniz için o sembollerin de sizde olması gerekir. Bazen bu mabetler olabilir, bazen bu mimari eserler olabilir, bazen bu Ares'in kılıcı gibi dediğimiz sembolik kılıçlar bile olabilir.
Hı hı.
Fakat bununla beraber ağırlıklı olarak biz 15. yüzyıldan sonrasında özellikle Batı merkeziyle beraber sömürgecilik faaliyetlerinin merakla başladığını görüyoruz ki bunun başka bir handikapı daha var. Avrupa'da oluşan burjuva sınıf dediğimiz sınıfın koleksiyonerlik başlangıcı da burada başlıyor.
Hı hı.
Ve koleksiyonerlik de aynı zamanda bir hırsızlığın tetikleyici unsurlarından bir tanesi.
Ve böylelikle bölgelerden farklı emtia ürünlerini kendi topraklarına getirerek bir koleksiyonermiş gibi kendilerini göstererek böylelikle aslında içeride yeni bir yapı oluşturuluyor.
Hı hı.
En önemli sebebi ise dediğiniz gibi kültür. Çünkü o dönemlerde biz sıklıkla kullanıyoruz bu kavramı ama o dönemlerde yeni bir kavram inşa edilmeye çalışılıyordu.
Hı hı.
Doğu'nun kültürü vardı.
Evet.
Bununla beraber Batı uygarlık kelimesini, civilization kelimesini inşa etmeye başlıyordu. Çok daha yeni bir kelime aslında dilimize çok girmiş olsa da. Ve haliyle Doğu'nun kültüründeki ürünleri de Batı'ya taşıyabilmek uygarlığın en önemli unsurlarından biri olarak görüyorlardı.
Evet. Evet.
Nathan Garles'ın bir lafını hatırlayalım mı hemen?
Hatırlayalım.
Hanımefendi doğruladı. Diyor ki Nathan Garles, Amerika için CIA ve askerleri göndermek başka ülkelere çok pahalıya mal oluyor. Bunun için Hollywood ve müzik kanallarını yolluyor artık CIA diğer ülkelere diyor. Çok enteresan değil mi?
Evet.
Yani kültür, yani Atatürk'ün meşhur devletin temeli milli kültürden yola çıkarsanız bir devleti zaten sallamak için onun kültürünü çalacaksınız.
Gerçekten öyle.
Başka bir şey kalmıyor geri.
Evet.
Aslında bizler bunu, çok özür dilerim. Aslında bizler bunu hocam zaten bir süreci incelerken dünya tarihinde sıklıkla kullandığımız bir kavram var bizim, Great Game diye, büyük oyun. Ve 18. yüzyıl sonrasında sıklıkla gördüğümüz bir şey ki benim de çalışma sahalarımdan bir tanesidir.
Hı hı.
Önce keşifle başlıyor aslında. Bu topraklarda neler var? Biz bazen bunlara seyahatname raporları, seyyah diyoruz ama öylesine gönderilen insanlar değiller. Toprağın altyapısındaki jeolojik madenlerinden nehirlerine, bununla beraber insanlarına, insanların nasıl gülüp konuştuklarından içeride hangi ürünlerin olduğuna kadar. Öncelikle orayı zaten keşfetmeniz gerekiyor. Ardından orayı zapt etmeniz gerekiyor ve akabinde oradaki ürünleri toprağınıza çıkarmanız gerekiyor.
İşte organize
Tamamen bir organize sistem.
<laughs> bir durum olduğu çok açıkmış gerçekten.
Kesinlikle.
Korumak gerekiyor işte o noktada da sahip çıkmak çok önem kazanıyor.
Kesinlikle öyle.
Ali Bey, 3 dakikamız da kalmış. Demek ki geçmişte güç sahibi olmak.
Evet.
Yani Başak Hoca'nın dediklerinden bunu çıkarıyorum.
Mülkiyet, güç, güç, güç mü?
Mülkiyet, güç, duygusal olarak da
Bir de onu hemen ihtirası peşinde getiriyor.
evet, yani kıskançlık ve ihtiras.
Tabii tabii, bravo.
Bütün bu duygular, sahip olma isteği. Peşi sıra bunları...
Ben şu şekilde özetliyorum aslında. 20 gündür de sahadaydım, arazideydim Kültür Bakanlığı görevlendirmesiyle.
Hı hı.
Şunu ifade etmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Bazen insan tarihte kendini yeryüzünün tanrısı olarak görüyor. Ve her şeye kendisi sahip olmalıymış hırsıyla ilerliyor.
Evet.
Kimi zaman bu devletler eliyle, kimi zaman şahsi ellerle. Aslında altında yatan şey insanın doyumsuzluğu ve hiçbir zaman yetinmemiş olması.
Evet.
Evet.
Ben bu bölümü kapatmadan şunu da yine söylemek istiyorum. Çünkü yakın zamanlarda, şimdi muhtemelen dikkatinizi çekmiştir.
Havalimanında bir Amerikalı profesör yakalandı ve onun valizinden bir takım hayvanlar çıktı.
Onlar çıktı. İnanılır gibi değil.
1500 yanılmıyorsam evet 1500 akrep, tarantula, örümcek.
Akrep makrep.
Bunlar bizim ülkemize özgü endemik hayvanlar. O kadar çok akrep almış ki artık o türün habitatının bozulmasına yol açmış. Ve bu kişi Amerika'da Doğa Tarihi Müzesi müdürü. Şimdi burada hala böyle bir girişim var. Sadece geçmişte olan değil, hala bir uyanık olmak, korumak sahiden çok önemli.
Korkunç.
Ve buraların hala, bu toprakların her anlamıyla, her yönüyle ne kadar kıymetli olduğunu ve hala birilerinin gözünün olduğunu bize gösteriyor.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Korumak konusunda özellikle eğitim hususunda bilinçlenmemiz gerekiyor ama diğer taraftan da şunu da çok göz ardı etmemek gerekiyor. En çok aslında buradan çıkarılan ürünlerin en çok orada çalışanların olduğu çok önemli bir husus. Çünkü arkeolojik sit alanına iniyorsunuz, çömlek parçalarının çoğunu yakalayamıyorsunuz. Maalesef aslında içeriden organize de olmak gerekiyor. Yani bu Mona Lisa'nın tablosunun içeride çalışan biriymiş gibi kaçırılması gibi aslında.
Evet, doğru. Bizden de başka örnekler var, dışarıdan da var. Hep bir şekilde evet, yani içeriden korumak da kuşkusuz önemli.
İçeriden korumak gerekiyor.
Öte yandan bugün artık bir de günümüzde teknolojinin gelişmesiyle biraz siber hırsızlığı mecburen konuşuyoruz.
Evet.
Kimlik hırsızlığını konuşuyoruz. Haliyle buna yönelik olarak da işte dijital bazı önlemler almaya çalışıyoruz. Çünkü gün artık bunu gerektiriyor.
Hukuk sistemi de sizin dediğiniz gibi şeyle gelişiyor yani. Hırsızlıkla gelişiyor. Ve de peşinden koşuyor yani. Şu anda pek çok siber suçun karşılığı yok. Karşılığı Evet yani böyle haldır haldır peşinden gidiyorlar.
Önce suç oluyor ki sonrasında ona... Evet.
Yani tanım mesela yani şey konusunda, dezenformasyon konusunda mesela doğru dürüst bir yasal yapı neredeyse hiçbir ülkede yok. Yavaş yavaş gelişiyor. Yani böyle hukuk sistemi de şeye bağlı yani. Sizin bugünkü programın bel kemiğinden kaynaklanıyor giderek.